Merhaba. Umarım iyisinizdir. İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün felsefeden gündelik hayata, gündelik hayattan felsefeye geçiş yapabileceğimiz bir meselemiz var. Ee, hepimizin hayatında olan, bir şekilde hayatımızın bir yerlerinde e, var olan, ancak üzerine çok düşünmediğimiz, belki gündelik hayatın içinde olduğu için çok düşünmediğimiz ama bence kökenlerinin sorgulanması, mesele neden olduğunu sorgulanması gereken bir mesele var. Ee, şaşırtıcı olan dünyada da e, yüzlerce binlerce düşünürün, filozofun e, çok azının e, üzerinde e, kafa yorduğu bir mesele. E, daha çok e, Henri Bergson'un e, kaleme aldığı üç yazıyla, üç felsefi yazıyla e, gündeme gelmiş bir konu. Öncesinde Kant'ın, Schopenhauer'un e, ve özellikle hakkını teslim edelim, Soren Kierkegaard'ın e, bazıları Kierkegaard diye okuyor, bazıları Kierkegaard diye okuyor, bazıları Kierkegaard diye okuyor. E, Soren Kierkegaard'ın e, e, İroni kavramı diye bir doktora tezi var. Sonra Kahkaha Benden Yana diye bir metni var. E, orada üzerinde durduğu veya temel aldığı gülmek nedir? İnsan neden güler? E, komik olan şey nedir? Komiklik nedir? Komik olan nedir? E, sözün komikliği, durumun komikliği e, ve karakter komikliği, bir kişinin komik oluşu. E, daha çok ben açıkçası durum e, komikliği üzerinde e, durmayı düşünmüştüm. E, ama Henri Bergson'un kitabı, hemen gösterelim Henri Bergson kitabını. Elimizde Dergah Yayınları'nın bir çevirisi var. Mustafa Şekip Tunç tarafından çevrilmiş. bin dokuz yüz kırk beş yılında çevrilmiş hem de. Oldukça eski bir çeviri ona bakarsanız. E, Türk İş Bankası'nda, e, Mitra Yayınları'nda, e, Ayrıntı Yayınları'nda, birçok yayın evinde e, artık e, yayınlandı. E, bizim elimizde bu var. İşte Henri Bergson, e, Gülme, Komiğin Anlamı üzerine bir e, anlatım. Üç bölümden oluşan bir anlatım. Durumun komikliği, sözün komikliği ve karakter komikliği e, bölümlerine ayrılıyor metin. E, biz neye gülüyoruz? Neden gülüyoruz? E, dediğim gibi şaşırtıcı bir şekilde e, hadi sıradan gündelik insanın bunun üzerine durması, durmamasını anlıyoruz da e, felsefeciler de üzerine çok fazla durmuş değiller bu kavramın. E, ve Henri Bergson aslında e, dört başı mamur, e, eskilerin deyimiyle efradını cami ağyarına mani diye e, diyebileceğimiz bir metin kaleme almaya çalışmış. E, hakikaten kafa yormuş. Henri Bergson kim? Henri Bergson özellikle yirminci yüzyılın başlarında E, zaman kavramı üzerine çok kafa yormuş. E, yaratıcı tekamülü, dinin ve ahlakın iki kaynağı kitaplarıyla ünlenmiş ve elimizdeki ilginç çalışmayı da yazmış olan bir Fransız yazar. E, kendisiyle alakalı e, hatırladığım e, bu kitaplarını yazarken sanırım yaratıcı tekamüldü. beş yıl evden çıkmamış. Yani varlıklı da bir adam. Yani bir problem yok. Yani bir geçim problemi de yok. Evden çıkmamış. Devamlı düşünmüş, yazmış, düşünmüş, yazmış. E, ilginç bir karakter. Ve durumun komiğinden başlamış anlatmaya. Sonra sözün komiğinden, sonra karakter e, komikliğinden bahsetmiş. Durumun komikliği meselesine geleceğiz biz. Dedim ya, en çok onun üzerine durmayı düşünmüştüm zaten. Şimdi durumun komikliğini hiç böyle sizi felsefi kavramlara falan boğmayacağım. Zaten Henri Bergson'da öyle felsefi kavramları e, ne derler, ne diye artistik olsun diye kullanan biri değil. Yerli yerince kullanmaya çalışan biri. E, sanatsal bir üslup olduğu için çok eleştirilmiştir bir anlamda. Ama bu o diğer metinleri kadar ağır değildir. Şimdi Henri Bergson e, bir örnek vereceğim. Henri Bergson'un kitabından bir örnek vereceğim. Şimdi Henri Bergson diyor ki, diyelim ki çok ciddi bir toplantıdasınız. Bir toplantı var. Toplantı, e, patron toplantı yapıyor, müdür toplantı yapıyor ama toplantı ciddi bir toplantı. Birden <laughs> patronun oturduğu sandalye kırılıyor veya patron hapşırmaya başlıyor. Patron öksürmeye başlıyor. Yani patron çok ciddi bir şey konuşurken birden konuşamaz hale geliyor. Bu insanda bir gülme hissi yaratır. Ama neden? Ee, neden? Veya kayıp düşen birini görürüz. Ayağa takılıp düşen birini görürüz ve gülmeye başlarız. Ama neden? Bunlara Henri Bergson'un verdiği cevap şudur. E, rutin bozulmuştur. Alışıldık olan bozulmuştur. Bizim beklediğimiz, beklentimiz e, olmamıştır. Beklediğimiz davranış, e, o insanın yürümeye devam edeceği düşüncesi, e, zihnimizdeki o düşünce e, bir anda bir kesintiye uğramıştır. Ve bu da bizde bir tepki yaratır. O tepki de gülmek olarak ortaya çıkıyor. Tabii Henri Bergson özellikle bu birinci makalede e, bunu anlatıyor ama e, üzerinde durmamız gereken bir konu var. E, bunu ben ekleyeceğim özellikle. E, gülme hissinin e, var olabilmesi için böylesine komik anlamda gülmesini, sinirleri bozulunca gülen insanlar da vardır. E, komik anlamında gülme hissinin var olabilmesi için bir duruma, bir söze veya bir karaktere güle, gülebilmemiz, gülebilmemiz için e, açıkçası e, ondan korkmamamız gerekir. Onun sonuçlarından korkmuyor e, olmamız gerekir. Yani bir güven ortamında gülmek eylemi ortaya çıkıyor. Bunu biraz daha açıklayalım. Yani Erzurum'dasınız, Sivas'tasınız, Kayseri'de, Eskişehir'de, Ankara'da kışın ortası, Ocak, Şubat, kar yağmış, buz tutmuş, insanlar patır patır düşüyor. Buna gülersiniz. Çünkü çok büyük bir ihtimalle o düşen insanlar sadece düşecekler. Bir yerlerini kırmayacaklar, ölmeyecekler. Ee, ama şunu bilseniz, o düşenler ölecek. Ee, gülme hissinizin e, kaybolacağını size temin edebilirim. Bir dehşet hissine kapılıyor olabilirsiniz. Veya şöyle düşünün. Daha radikal bir örnek vereyim bir anlamda. Bir yolda yürüyorsunuz. Sizin yirmi metre ilerinizden size doğru biri yürüyor. Tam o sırada o kişinin e, pat diye düştüğünü görüyorsunuz. Bu sizde bir gülme hissi yaratabilir. E, yaratma ihtimali vardır. Ya gülmek de hakkınızdır bir yerde. Çünkü o alışıldık durumun bir anda ortadan kalkması, yürüme alışkanlığı bir anda ortadan kalkması sizde gülme hissi yaratabilir. Ama düşünsenize, o insan düştüğü anda e, onun da yirmi metre ilerisinde birinin e, silahı ona doğrulttuğunu görseniz, mesela o anda düşüneceğiniz tek şey o insanın vurulduğu hissidir. Büyük ihtimalle o gülüşünüz dudaklarınızda kalacaktır. Kahkahanız yarım kalacaktır. Çünkü o gülme hissini bozan bir güvensizlik durumu ortaya çıkacaktır. Ee, ben Henri Bergson özellikle bu e, güven hissine vurgu yapma işini gördüm. E, gül, güldüğümüz anda, güldüğümüz zaman o güven hissiyle gülüyoruz aslında. Yani insan çok korktuğu birinin karşısında rahatlıkla gülemez. Onun komik bir durumuna bile e, tanık olsa e, rahatlıkla ona gülemez. Yani bir e, ceberut bir kralın karşısında onun komik bir giysi içinde olduğunu görseniz e, büyük ihtimalle gülemezsiniz. Kendinizi tutmak zorunda hissedersiniz. E, açıkçası gülemezsiniz. Gülmek isteseniz de gülemezsiniz. Çünkü onda güven hissetmezsiniz. Demek ki gülmek hissi alışıldık bir durumun, bekle, beklenilen bir durumun ortaya çıkmayışı veya bir anda kesintiye uğramasının ardından oluşturduğumuz tepki. Ama bu tepki bir e, güven hissi içinde ortaya çıkıyor. E, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki e, esprili insanlar, espriler, sözler, yani sözün komikliği, söze neden güleriz? E, komik e, ifadelere, komik dediğimiz ifadeler nereden çıkıyor? Bu da genel olarak e, beklediğimiz, beklentide olduğumuz dil bilgisel dizimin, o söz dizimin e, kopması anlamına geliyor. Yani mesela çok yaratıcıyımdır, e, iyi sorun yaratırım. Ya bunu ilk duyduğunuzda büyük ihtimal benden ilk kez duymadınız. Büyük ihtimalle birçoğunuzda bir gülme hissi yaratmıştır. Yani bir gülümseme hissi yaratmıştır. Çünkü çok yaratıcıyım ifadesi çok olumlu bir ifadedir. Çok yaratıcıyım cümlesinden sonra siz şunu beklersiniz genel olarak. Mesela e, çok yaratıcıyımdır. Mesela yüz tane şiir yazdım. Çok yaratıcıyımdır. E, ampul icat ettim. Çok yaratıcıyımdır. E, gişe rekorları kıran filmler yaptım e, diyebileceğiniz bir durum vardır, bir beklenti vardır. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca böyle cümle düşünebilirsiniz. Ama arkasından iyi sorun yaratırım e, dendiğinde ister istemez e, o söz dizimin kırıldığını görürsünüz. O söz dizimi kırıldığında ortaya espri çıkıyor. Yani e, komiklik ortaya çıkıyor. Şimdi durumun komikliğinde de bir kesinti olmuştu. Durumun kom- e, komikliğinde, davranışın komikliğinde devam etmesini istediğiniz davranış kesildiğinde gülüyorsunuz. Sözün komikliğinde, sözün e, gülünç olmasında, gü- söze gülmemizde de sözün e, beklenilen e, tarafa gitmemesine gülüyoruz. E, her ne kadar komik olduğunu düşündüğümüz insanların her söylediğine gülmek gibi bir zorlamayla karşı karşıya kalsak da e, düşünsenize e, bin lira para veriyorsunuz, gidiyorsunuz Ata Demirer'i veya Cem Yılmaz'ı izlemeye. İstersen gülme. Orada da aslında siz bir kurgunun içinde gülmeye başlıyorsunuz. E, orada beklenmedik bir e, e, durum e, size çok daha komik gelebilir. Mesela hakikaten e, oradaki e, şovmenin bir anda bir kaza geçirmesi ama ölümcül bir kaza değil, size komik geliyor olabilir. E, bir örnek vereceğim. Çok e, ilginç bir örnek. Dikkatimi çekmişti. Bu kitabı e, anlatmayı düşündüğümde de e, unutmamak e, ya çalıştım. Özellikle başlarken bunu unutma, mutlaka anlat diye düşündüm. Şimdi e, yıllar önce İstanbul'da e, vapurdan bir adam iniyor. Karşıdan karşıya geçerken. İnerken denize düşüyor. Yani vapurdan karaya çıkacak. O işte o asma merdivenler, işte yapa, merdivenler var. Merdivenlerden yürürken e, suya düşüyor. Arkasında bir kız var. E, kameralar çekmiş. Kız gülüyor adam suya düşünce. E, kızcağızın gülmek hakkı. Çünkü e, binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan vapurdan karaya emniyetle çıktılar. Vapurdan karaya çıktılar. Karadan vapura e, geçtiler. Ama biri bir anda tak diye denizin içine düştü. Ve bu hakikaten o anda komik görünüyor. Ancak e, yaklaşık on dakika sonra, on beş dakika sonra o adam çıkartıldı ve yani cesedi çıkartıldı. Eğer o kız, o kızcağız şeyi bilseydi, e, adamın denize düştüğünde öleceğini bilseydi çok büyük bir ihtimalle gülmeyecekti. Yani yine o kurgunun zarar vermeyen bir kurgu olduğunu düşündüğünde gülüyor insan. Yani gülmek oyunu bozuyor. Gülmek alışıldık olanı bozuyor. Gülmek uzlaşılanı, sözleşilen şeyi bozuyor. Patronun karşısında saygılı olmalısın. Ama ya patronun e, koltuğu kırılırsa? İşte e, büyüklerinin yaptığına gülmemelisin. Ya büyüklerinden biri beş metre ötemde yolda yürürken ayağa takılıp yere düşerse?
İşte kar yağdı, buza bastı, tak diye düştü. E, poposunun üstüne. E, bu komik değil mi? E, bakın uzlaşılan, sözleşilen, alışıldık olanın dışına çıkıldığında gülme hissi çıkıyor. Başka ne hissi çıkar? Dehşet hissi, korku hissi çıkar. Eğer korkulacak bir şeyse, korkulacak bir durumsa, kişi ise o hissi yaşarsınız. Ama hakikaten korkular, o dehşet e, yoksa e, gülme hissi mutlaka çıkıyor. Bir de karakter komiği var. İşte Don Quixote'dan e, Recep İvedik'e, Kemal Sunal'a kadar e, e, karakter komikliği var. Bu da aslında e, toplumsal uzlaşmanın bozulduğu komiklik. Yani siz bir evren yaratıyorsunuz, bir dünya yaratıyorsunuz. Dünyanızda her şey yerli yerinde. E, birinin varlığı o yerli yerinde olan dünyayı bozuyor. Ama bunu e, şöyle yapıyor bozmayı. Hakikaten samimiyetle bozuyor. Ve bozmak için de bozmuyor. Bir anda onun yaptığı davranışlarla o, o e, e, toplum, o sözleşme, işte Jean-Jacques Rousseau'nun toplum sözleşmesi dediği sözleşme e, bir anda bozuluyor. Ama dikkat ederseniz e, buna sonradan değineceğim. Bu aklımda. E, Don Quixote e, konusu, Kemal Sunal, Recep İvedik ayrı ayrı bunlar konular. E, geleceğim inşallah. E, dikkat ederseniz bunlar zararsız kişiler. Zarar görül, görüleceği düşünülmeyen kişiler. Yine aynı yere geldik. Bakın biz bunlara gülüyoruz. İnsan kolay kolay Napolyon'a gülemez mesela. Napolyon'a gülmek e, pek öyle herkesin harcı değildir. E, Napolyon'un bir keresinde tavşanlar kovalamış. Yabani tavşanlar. E, pardon özür dilerim. Evcil tavşanlar. E, tavşan avına gidiyor. Ama e, onun için getirilen tavşanlar evcil tavşan. E, ve tavşanlar e, Napolyon'u e, üzerindeki kıyafetten, şapkasından dolayı e, kendilerine e, yemek veren e, şey zannediyorlar, bakıcı zannediyorlar ve etrafını çeviriyorlar. E, Napolyon o tavşanlardan epey kaçıyor. E, o an Napolyon'a gülebilir misiniz? Ben yani o olay komik ama o anda Napolyon'a güle, gülebilir miydiniz? E, eğer Napolyon'dan bir zarar gelmeyeceğini düşünüyorsanız gülersiniz. Şu anda gülebilirsiniz mesela. Yani Napolyon'un düştüğü bu duruma gülme ihtimaliniz yüksek. Buna gülmenizde hiçbir beis yok. Ee, Umberto Eco'nun Gül'ün Adı romanında e, yasaklı bir kitap var. Kütüphanede yasaklı, ölümcül derecede yasak bir kitap var. Ve kitabın sonunda, bu spoiler'ı vereceğim. E, kitap okuyun, harika bir kitap. Yani her satırı harikadır.
E, kitabın sonunda e, o yasaklı kitap e, Gülmek kitabıdır. Gülmenin kitabıdır. Aristoteles tarafından yazılmış Gülmenin kitabıdır. Ve kilise bu kitabı, manastır bu kitabı saklıyordur. Çünkü güldüğünüzde e, birçok şey ciddiyetini kaybeder. Güldüğünüzde uzlaşmayı, Bergson'un deyimiyle, sözleşmeyi, Jean-Jacques Rousseau'nun deyimiyle bozmaya başlarsınız. Evet, gülmenin böyle tehlikeli sonuçları var. Bu tehlikeli sonuçları atlamayalım. Ee, adını geçirmesek ayıp olur. Ee, Soren Kierkegaard'dan bahsettim. İşte kahkaha benden yana. İroni kavramı diye bir doktora tezi vardır. Sokrates'in e, işte ironik bakış açısını falan anlatır. Ama e, adını e, analım. E, işte Jean-Jacques Rousseau, Soren e, e, Kierkegaard. Bunlar gerçekten önemli kişiler. Bir de David Hume var. E, David Hume'un din üzerine, din üstüne diye bir kitabı var. Orada enteresan bir bölüm var. Bir paganla bir Hristiyan e, ibadetlerini tartışıyorlar ve pagan Hristiyanı Hristiyan ibadetlerinin komik olmasıyla suçluyor. Hristiyan da aynı şekilde paganı pagan ibadetlerinin komik olmasıyla suçluyor. Bunun gülünç olduğunu söyleyerek suçluyor. Dikkat ederseniz kim ki bir uzlaşmanın, bir beklentinin, bir alışıldık olanın içinde değilse ona gülmeye başlıyor. Onu, o ona gülünç geliyor. Yıllar önce ben e, İzmir Selçuk'ta e, Meryem Ana evine gitmiştim Bülbül Dağı'nda. Orada e, orası dini bir bölge. E, yabancı uyruklu birçok işte Hristiyan olduğu belli olan kişi gel- geliyordu. Ve ellerinde kameralar, fotoğraf makineleri her yeri çekiyorlardı. Bende bir gülme hissi, bir komiklik hissi yaratmıştı. Yani e, ibadetten daha çok e, kanıtlama amacı gider gibi davranıyorlardı. E, bir müminden daha çok bir turist gibiydiler. Belli ki bir bölümü turist ama hepsi turist değildi. Bu bende bir komiklik duygusu yaratmıştı. Ama bunu anlıyorum. Ee, onun açısından belki bu çok normal bir durumdu. Ama ben e, ibadetin, eğer ibadet için gel gelirlerse ki bir bölümün ibadetin geldiği belliydi. E, ibadetin e, böyle e, dijitallikten kurtarılması gerektiğine inandığım için bana o an komik gelmişti. Büyük ihtimalle onlardan biriyle konuşsaydım e, David Hume'un kitabında olduğu gibi e, o da e, bana hangi dine mensup olduğumu falan soracaktı. Ben de o zaman ona e, Müslümanım diyecektim. Ve ardından e, e, o da e, İslam ibadetlerinin kendine ne kadar komik geldiğini falan anlatacaktı. E, yani bunun bir çözümü yok dediğim gibi. E, o yaşa-, yaratılan kurgu, e, yaratılan düzen, o uzlaşma, sözleşme, durumun komikliği, sözün komikliği, karakterin komikliği, bazen tamamen o atmosferin, ambiyansın komikliği veya ambiyansın durumu e, bizi ne kadar ciddi olduğumuzu, ne kadar e, gülünecek bir durumda olduğumuzu gösteriyor. Evet, e, Henri Bergson orijinal bir adam. E, çok az kişinin e, üzerinde durduğu çok çok önemli bir mesele üzerinde e, duruyor. E, bir şey daha söyleyeceğim ama önemli. Ya doğada komik yok. Yani doğada komiklik az. Hatta doğada komik varsa da bunu, bunu insan görüyor. Yani diğer hayvanlardan daha zeki olduğunu düşündüğümüz, e, bunun aksini iddia edenler var ama yani e, zeka neyi atfettiğiniz önemli. E, zekayı alet kullanma becerisi ve yeni bir dünya yaratma, e, var olan dünyanın dışında başka dünya yaratma becerisi düşünürseniz insan oldukça zeki diğer hayvanlardan. E, e, dikkat ederseniz doğa komik değil. Doğada her şey yerli yerinde. Yani e, ciddi bir e, düzenlilik söz konusu. Şu anlamda bir düzenlilik söz konusu. E, doğa kendini evirip çevirebiliyor rahatlıkla. Ve bunu e, buna baktığımızda bir komiklik olarak göremeyiz bunu. Ancak e, e, kedi, köpek videoları falan görürsünüz genellikle. İnsanlarla birlikte yaşadıklarında daha e, komiktirler. İnsanlarla aynı ortak alanları paylaştıklarında, işte çamaşır makinesine aşık olan köpeklerden, e, şey, bebeklerle e, cebelleşen kediler e, komik görünür. E, komiktir de bu anlamda gülme hissini e, yaratır. Ama dikkat ederseniz yine bir e, insan kurgusu, e, gülebilen bir varlığın kurgusu içinde komiktirler. E, doğanın kendisine baktığımızda e, o komikliği ne kadar hissederiz? Ciddi bir tartışma konusu bu. Bunun üzerine tartışabiliriz. Başka bir zamanda e, doğa komik midir? Doğada komiklik var mıdır? Veya ne kadar vardır? Bunun üzerine konuşabiliriz. E, hem kitabı tanıtmış oldum hem de gülme üzerine düşüncelerimi paylaşmış oldum. E, ama söylemeden geçmeyeyim. E, hayat her şeye gülünmüyor. E, o kadar zor şeyler var ki. E, ne yazık ki bazıları her şeye güle, gülünebileceğini zannediyor bazı ahmaklar. E, her şeye gülünmüyor hayatta. E, birkaç gün önce çok sevdiğim bir dostumun e, yakın bir arkadaşının oğlu intihar etti. on altı yaşında. E, defalarca intihar etmeye teşebbüs etmiş. Aile kurtarmış, anne baba. Ama bu sefer kurtaramamışlar. Bir sabah yedinci kattan kendini atarak intihar ediyor.
Dostum cenazeye gitmiş, anne babanın durumunu anlatıyor. Ee, çok kötü bir durumdu diyor. Hayatımda gördüğüm en kötü manzaralardan birine tanık oldum. Keşke diyor çocukları bir kaza sonucu ölseydi. Böyle bir ifade kullandı e, benimle konuşurken. E, bakın işte bunun mizahı yapılmaz. Buna gülünmez. Artık burada e, uzlaşmak, uzlaşmamak, e, sözleşmek, sözleşmemek, alışıldık olmak, alışılmadık olmanın bir önemi yok. Yani o kadar büyük bir e, acı, o kadar büyük bir e, dert, e, kasvet yaşanıyor ki e, gülmenin bittiği yerler var. Acının bittiği bir yer var mı? Bilmiyorum. Belki acıyı ölüm bitiriyor. Ama gülmenin bittiği bir yer var. Çok derin, çok keskin, çok gerçek bir acı e, gülmeyi ortadan kaldırabiliyor. Dedim ya, bazı insanlar her şeye gülmeyi, e, her şeye gülünebileceğini falan zannediyorlar. E, Henri Bergson da böyle bir şey ifade, iddia etmiyor zaten. E, ama bizi oyunun kurgusunu değiştirebildiğimize inandığımız, onu bozduğumuz, e, kırdığımız an gülüyoruz. Ama dehşet yaratan bir olay karşısında o gülme hissimizi kaybediyoruz. Ee, doğru şeylere gülmeniz, gülebilmeniz, e, acıların karşısında e, saygılı e, durabilmemiz e, temennisiyle hepimiz için bu temenniyi yapıyorum. E, teşekkür ediyorum. E, gülmek e, neden varmış? Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. E, çok teşekkürler. E, en yakın zamanda tekrar e, görüşelim. Evet. Sağlıcakla.